Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo Leyza Pozitif Reklam ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Sizler bizleri izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bizler de sizlerin sevdiklerinizi dünyanın neresinde olursanız olun sizlere ulaştırıyoruz. Çünkü bizler sizleri çok seviyoruz. Değerli izleyiciler, şu anda da yanımızda çok sevdiğim değerli iki tane abim var. Birisi uzak yerlerden, memleketten, İzmir'den gelmiş daha doğrusu değerli abimizin misafiri.
İzmir Torbalı'dan gelmiş.
Öncelikle değerli abimize bir hoş geldin diyelim. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk diyelim.
Şu anda yayındasın, Miraç TV'desin. Miraç TV izliyorsun. İzliyorsun yayınları.
Evet.
Şu anda dünyanın her yerinde izlemiyorsun ya. İsim soyisim memleket alalım önce.
Emin Memiş Adıyaman.
Emin Memiş Adıyaman.
Adıyamanlıyım.
Emin abi yaş kaç oldu?
Yaş 55.
55. Allah uzun gün hayırlı ömürler versin.
Amin.
Emin abi Adıyaman'ın neresi?
Gerger.
Gerger. Evet. Emin abi Adıyaman'da doğdunuz.
Evet.
Evet. Ne işle uğraşıyorsunuz? Onu da izleyiciler açık.
Tekstille uğraşıyoruz.
Tekstil güzel. Ne iş üzerine, yani isim olarak da verebilirsiniz.
Tekstilde çalıştığımız için tekstilde de memnunuz.
Evet. Öyle değil mi? İsmi ne iş yerinizin?
Vigva.
Big Bang. Allah bol kazançlar versin. Helal, helal, helal ile.
Cümlemize versin.
Amin, amin, amin.
Cümlemize versin.
Evet. Emin abi soralım mı? Yayınlarda soruyor. Emin abi evli.
Evet, evliyiz.
Yani <laughs> Emin abi nasıl evlilik yaptı? O zaman sevdalıkla mı görücüsüyle mi? İzleyiciler merak ediyor.
Biz eskide görücü usulüyle evliydik. Şimdi de artık o usul kalktı tabii ki.
Öyle değil mi?
Şimdi de artık resmi kanallarla millet girmişler.
<laughs> Evet. Güzel. Emin abi Allah mutluluğunuzu daim etsin. Yenge de aynı memleketli mi yoksa? Değişik yerler mi?
Aynı.
Aynı. Kaç çocuk var?
8 çocuk var.
Allah bağışlasın. Kız erkek. Yok, yok, ya,
Şimdi nüfus geniştir.
8 çocuk var.
Nüfus
<laughs> Evet.
geniş olduğu için fazla rakam söyleyemiyoruz.
Öyle değil mi? Evet. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Adıyamanlı dostlarımız çok değerlidir. Birbirinden değerli dostlarımız var. Böyle Karadenizli olsun. Kız almışık, vermişik.
Biz hep bir aile sayılıyoruz.
Evet.
Yani şimdi Lazı, Türkiye, Zazası hepsi aynı. Hep aynı kardeşiz.
Evet. Oradan kameraman yayını takip ediyorsun oradan. Yayın şu anda.
Evet. Tamam.
Ha, görüntüde kal. Oradan takip edin. Yanımızda değerli bir abimiz de var.
Değerli kirvamız Hacı Doğan'dır.
Doğan.
Evet.
İzmir
İzmir'de
Çekiyorum orada.
Torbalı'dan gelmiş.
oturuyorum. Ben hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet, hoş geldin, sefalar getirin. Önce abi
Sağ olasın, teşekkür ediyorum. Ben de Adıyaman'da Gergerliyim.
yok, mikrofonu tutuyorsun daha yayından devam edelim.
Adıyaman'da Gergerliyim. Ali Doğan İzmir'de yaşıyorum.
Evet. Evet.
İşimiz Yani mobilya işi yapıyoruz.
Çok güzel.
Doğan mobilyası.
Çok güzel.
Uğraşıyoruz. Esnafız olduk.
Evet abi yaş kaç oldu?
Yaş 63'tür.
Maşallah 63.
63'tür.
Değerli abimizi ziyarete geldin.
Ziyarete geldik.
Ne güzel. Ne güzel.
Burada halam olmuş esas.
Nasıl?
Halam olmuş burada.
He he.
Cenazeye geldik.
Evet oldu oldu. Hoş geldin sefer.
Onun için geldik.
Allah. Vefat ne dedin?
Vefat etti.
Öyle mi? Ne zaman?
Dün.
Ben yoktum burada demek.
Dün.
Başınız sağ olsun.
Ben telefonla geldim, hatta sen yoktun.
Dün.
He, doğru doğru abi, bir işim vardı.
Dün.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Sağ olasın.
Abi size de soralım. Yakışıklı abimize sorduk. Nasıl evlilik yaptınız siz bakalım? Sevdalıkla mı yoksa görücü usulü mü? Abi görücü usulü dedi. Onu izleyiciler merak ediyor.
Şey, evlenip nereydi?
Evlilik nasıl oldu? <laughs>
Ben çocukken daha 16 yaşındaydı.
Evet.
Amca kızıydı. Benim anam baba gitti istedi ben. Tabii benim hanım da çobanlığa gidiyordu, davara gidiyordu memlekette hayvanları götürdü yaylamaya.
Evet. Evet.
Onu da hayvanın önüne getirdik işte, evlendik.
<laughs> Şimdiki gençler ama şimdi gençler nasıl evleniyor?
<laughs> Memleket usulü, memleket usulü öyleydi. Şimdi gençler birbirine beğeniyor. Gezmeye gidiyorlar.
Tabii tabii. Ama o evlilikler daha sağlıklı oluyor yani farklı.
Birbirine bak. Ya bizimki daha iyiydi esas orası.
Evet evet evet. Yes.
Bizim ana baba biz kırmıyordu yani.
Evet.
Kimi istiyorsa biz evet diyordu.
Size de soralım, kaç çocuk vardı abi?
Çocuklar 6 tane var. İki tane kız, 4 tane oğlan var.
Altı. Allah bağışlasın. Allah bahtlarını açık etsin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Şu anda dünyanın her yerinde izleniyorsunuz. Bir sürü sevdikleriniz var.
Sağ olun.
Adıyaman'da olsun.
Herkese selam söylüyoruz.
Evet.
Söylüyoruz Adıyaman'a gel gel. Tak Onurlar köye selam söylüyoruz. Köyde yaşıyoruz. Onca yem.
Ne güzel, ne güzel. Abi siz ne söylemek istiyorsunuz?
Peki biz de teşekkür ediyoruz yayınınız için.
Ben teşekkür ederim. Sizleri seviyoruz.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Tekrar yayınımıza katıldınız. Değerli izleyiciler, biz bu yayınları özellikle zaten biliyorsunuz. Ölümlü Dünya, Allah gezine bunlar arşivlerimizde oluyor. Böyle bir hizmet veriyoruz. Değerli abimiz de gelmişken ikisini böyle iki dostu, iki akrabayı bir yayına alalım ki ölümlü dünya Allah gezdiğinden gelecek nesiller dedelerini görmüş olacaklar.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Canlı görüntü hatırlamış olacaklar.
Sağ olasın, var olasın.
Çok teşekkür ederim. Başka söyleyeceğiniz son olarak bir şey var mı?
Biz de yayınınıza çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek, sizleri çok seviyoruz. Kameraya bir yakışıklı el sallayalım. İşlemi alabilirsin aynı yerden.
Vay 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 vay.
Şöyle el sallıyoruz abi. Evet.
Vay vay, sağ ol, teşekkür ediyoruz.
Evet. Dur yayından çıksın.
Hadi iyi günler, iyi yayınlar.
Bas yayına.